Merhabalar, bugün sizlere Google reklamlarında faturalandırma işlemi hakkında bilgi vereceğim. Google Ads kullanırken reklam harcamalarınızın nasıl faturalandırıldığını anlamak, bütçenizi doğru şekilde yönetmek için oldukça önemlidir. Burada faturalandırma yöntemleri var, birkaç tane, onlardan bahsedeceğim. Ee, birincisi otomatik ödeme. Harcamalarınız belirli bir limite ulaştığında veya ay sonlarında otomatik olarak ödeme yapılır. İkincisi aylık faturalandırma. Bu büyük işletmeler için e, belirli e, harcamaları geçtiğiniz zaman devreye giriyor ve anlaşma yapabiliyorsunuz. Çekle, senetle e, ödemeleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Aylık yanlış hatırlamıyorsam e, beş bin dolar gibi rakam var, limiti var. E, orta ve küçük işletmeler için manuel ödemeler. Yani reklam hesabınıza önceden bakiye yüklersiniz ve bu bakiyeden harcama yapılır. Burada önerim tabii ki e, sanal kartınız. Sanal kartı buraya e, tanımladıktan sonra harcama yapmanız en mantıklısı, en güvenlisi küçük ve orta işletmeler için açıkçası. Faturalandırma konusunda kafa karışıklıkları var. E, bu konuda daha önce de gruplarda, e, diğer platformlarda sorular vardı. Şimdi Google size faturayı farklı bir ülkeden kesiyor. E, yabancı bir ülkeden kesiyor. Bu sebeple bu faturalarda K D V oranı yer almaz. Ancak bu faturaları muhasebe kısmına iletip siz kullanabiliyorsunuz. Bunu da nereden bakıyoruz? Google Ads hesabınıza giriş yaptınız. Faturalandırmaya tıkladınız. Faturalandırma etkinliği. Buna tıkladığınız zaman önünüze gelecek ekranda manuel ödeme. Yani mavi olarak zaten gözükür. Bakın burada gözükmüş, burada da gözükmüş. Tıkladığımız zaman açılacak ekran bu. Payment Receipt. Bunu e, verdiğiniz zaman, muhasebe kısmınıza verdiğiniz zaman bunu e, işler nasıl işleyeceğini de muhtemelen biliyordur. E, bilmiyor ise ulaşırsanız bana size bir link atarım. Onu muhasebecinize iletirsiniz ve bu şekilde Google reklam harcamalarınızı fatura edebilirsiniz. Karıştırılan diğer bir yer ise belgeler kısmı. Belgeler kısmında aylık olarak Google buraya yükler. Belgeler kısmında ekstreniz bulunur. Evet, sadece ekstredir. Yani harcamalarınız burada gözükür. Hop. Burası sadece ekstre kısmıdır.
Dediğim gibi e, ödeme sorunları yaşarsanız, ödeme problemi ikazı alırsanız kredi kartınızın ya da sanal kartınızın yeterli limiti olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Kart bilgilerinizin güncel olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. E, gerekirse farklı ödeme yöntemleri tanımlayabilirsiniz. Ben burada şu anda açmıyorum. E, müşterimizin hesabı olduğu için. Vergiler ve yasal düzenlemeler konusunda dediğim gibi herhangi bir e, sorunuz olursa ya da muhasebe kısmının sorusu olursa e, yanıtlayabilirim. Yurt dışı harcamaları, Google harcamaları için e, teşvikler var. E, bu konuda da Google'un çeşitli düzenlemeleri var. Türkiye'de e, düzenlemelerle, teşviklerle daha doğrusu e, Google harcamalarınızın yüzde ellisine, yüzde altmışına kadar tekrar iade alabiliyorsunuz. Bu konuda da e, ihtiyaç halinde iletişime geçebiliriz. Dediğim gibi bu konularla ilgili başka sorunuz varsa memnuniyetle yanıtlarım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.